Allah zor tutacağım abi. Bismillah. Allah. Ay. Adamla tutuyorum ama. Ay. Havlu zor, gidip zor. Ay. Ay. Allah. Vallahi şeker hastalığım var, hipertansiyon var, fil hastalığım var. Ondan sonra kalp rahatsızlığım var. Metabolizmam çalışmıyor. Nasıl diyeyim, hayatım yani çok zor yani. Durumum da yok. İki gördüğünüz işte iki adım attım, kaldım. Yani 7 seneden beri evin içinde hapis hayatı yaşıyorum yani. Nasıl diyeyim? Çok zor yani. Durumum çok zor. Hani kendime de bakmak istiyorum ama durumum olmadığı için yapamıyorum. Eşim de engelli, ben de engelliyim. Dışarı çıkma imkanım yok. Hani istiyorum böyle bir şey olsa, böyle asansör gibi bir de akülü sandalyem olsa çıkacağım, gezeceğim, dolaşacağım. Yani evin içinde artık iyice psikolojim da bozuldu. Rahatsızlıktan hiç durumum olmadı, bir şey de yapamıyorum. İnşallah duyarlı bir insanlarımız olur. Bana ellerini uzatırlarsa her zaman dua ederim onlara. 200 kiloya geçeyim. Mide ameliyatı olmak istiyorum ama çok para istiyorlar. Onu da karşılayamam ben, edemedim diye bıraktım, yapamıyorum yani. Bir de diyorlar yaparsak da belki masada da kalırsın. Bilmiyorum ya. Durumum yok. İstiyorum olmak. Ölürsem de ölürüm. Allah Rabbim derse ki yaşayacağım, yaşayacağım. Öleceksem öleceğim. Ama olmak istiyorum yani. Çok zor yani benim durumum. Yani ölü gibi bir şeyim yani. Yaşayan bir ölüyüm yani. Gerçekten bak. Kendime bile bakmakta acizim. Bakamıyorum yani kendime. Eşim de yazık. O bana bakıyor. O olmasa zaten halim duman. Yani cehennem hayatı yaşıyorum. Hapis hayatı yani daha doğrusu. İnme, bir aşağı inme hayatım yok. İnsem inemiyorum da. Böyle evin içindeyim akşama kadar böyle. Halim böyle.
Göster.
Bak yaralara bak. Bak. Ayaklarım, sen benim oğlumsun bak. Şişliklerine bu bana göstere bak. Ah. Her yerim şiş. Ayaklarım kütük gibi. Yürüyemiyorum ki bu ayaklarla. Gördünüz değil mi bak. Bak. Şu hale baksana. Of. Bak. Durumum, ayaklarımın durumuna baksana. Ay. Bak yaralara bak. Of. Açamıyorum bak bura. Bak. Yara için.